Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bu videomuzda termodinamik 1. ünitenin ilk sorusunu çözeceğiz arkadaşlar. Bütün sorulara ve soru çözümlerine ulaşmak için videonun açıklamasındaki linkten dosyayı indirebilirsiniz. Bu ünite içerisinde en az 5 soru çözümü yapacağız. Bu soru biraz piston silindir cihazlarını temelini anlamak için, aynı zamanda basınç, kuvvet, kütle prensiplerini anlamak için olacak. Zaten bildiğiniz bilgiler ama termodinamik kapsamında bir hatırlamış olalım. Bilgilerimizi pekiştirmiş olalım. Bu soruda bize bir piston silindir cihazı verilmiş. Yay var. Yay sıkıştırılmış, o şekilde söylenmiş bize. Atmosfer basıncı, kütle ve yüzey alanı, pistonun yüzey alanı verilmiş. Burada verilen kütle de pistonun kütlesi arkadaşlar. Morla gösterilen kısımda da bir çeşit gaz var. Hangi çeşit olduğu ve gazın özellikleri şu an hiç önemli değil. Sadece o gazın oluşturduğu basıncı bize verilen bilgilerden elde etmemiz isteniyor. Şimdi bize verilen bilgilere bakarsanız hepsi farklı birimlerde. Newton, kilopascal, kilogram, santimetre kare. Bunlardan nasıl hep birlikte faydalanıp benden istenilen bilgiyi, yani P gazı bulabilirim? P gaz eşittir kaç? Benden silindir içerisindeki gazın basıncı isteniyor. Şimdi arkadaşlar, yani dikkat edecek olursak bizde bize verilen bilgilerin şeylerini yazalım. Mesela F işaretlerini yazalım. Yani Newton'un neyin birimi? Kuvvetin birimi. Yani kuvvet var bende. Bir tane kuvvet var. Başka bir basınç var bana verilen. Kütle var. M. Alan var. Şimdi arkadaşlar, tabii genel bir denklem kuracağım için sizce genel denklem kütle üzerinden mi, basınç üzerinden mi, kuvvet üzerinden mi yoksa alan üzerinden mi kurulur? Tabii ki bunların babası, yani bunların asıl özü kuvvetten geçmektedir arkadaşlar ve kuvvet diyagramları, serbest cisim diyagramları çizilir. Yani siz hiç free body diyagramda, serbest cisim diyagramında basınçları ele alarak çizdiniz mi? Genelde serbest cisim diyagramının özü nedir arkadaşlar? Kuvvetleri ele alırsınız. Net kuvveti sıfır eşitleyip ivmenin sıfır olduğunu gösterirsiniz. Şimdi burada da onu yapacağız. Hangisi bunların kralı, babasıysa onu ele alacağız. F, P, M, A. Tabii F üzerinden gideceğim için diğerlerinin F'e nasıl bağlı olduğunu da yazmak zorundayım. Bunları daha önceki bilgilerimizden biliyoruz. İki tane formül yazacağım buraya. F eşittir P çarpı A. Bu birinci formülüm. Basınçtan nasıl kuvvete ulaşabilirim? P eşittir F bölü A'yı biliyoruz. Basınç bir birim alana uygulanan kuvvettir. Birimi ise Pascal'dır. 1 Pascal 1 Newton'un 1 metrekareye uyguladığı basınçtır. Newton bölü metrekare Pascal'dır. Hani bu birimi bilmemiz gerekiyor. F eşittir P çarpı A. Bunu yazdım. Bir diğer bildiğim formülde F eşittir MA. Newton'un yasasından biliyorum bunu. Yani kütle var elimde. Bu kütleyi de F'ye çevirmek için bir ivmeye ihtiyacım var. Bu da yerçekimi ivmesi olacak. Yani mg. Yerçekimi ivmesini de kullanabilirim. G bana verilmemiş ama tabii ki fizik derslerinden bildiğimiz gibi en yaklaşık değeri 9.81'dir.
Gazı bulmak için gaz basıncını burada serbest cisim diyagramı çizebilirim arkadaşlar. Şurada pistonu ele aldım. 3 tane verilen şurada kuvvetlerim var. Bir de basıncın oluşturacağı kuvvet var. Peki burada verilen kuvvetlerin yönleri nereye doğru? Önce yaydan başlayalım. Yay sıkıştırılmış. Şimdi arkadaşlar yayın sıkıştırılmış olması demek. Yayın normalde sabit noktasının, yani hiç gerilmemiş, sıkıştırılmamış noktasının şurada olduğunu gösterir. Sıkıştırılmış yani piston yukarıya doğru bunu ittirmiş. İttirdiği için gazda bir yayda bir enerji depolanmış ve aşağı doğru bir kuvvet oluşturmasına neden olmuş. Eğer ki sıkıştırılmış değil de gerilmiş bir yay deseydi, yani asıl sabit noktası, equilibrium point, yani denge noktası burası olsaydı yayın, aşağı doğru çekmiş olsaydım bu sefer yukarıya doğru bir kuvvet uygulamış olacaktı. Sıkıştırılmış demesi yani tek kelimeyle bana 150 Newton'un aşağı doğru kuvvet uyguladığını söylüyor aslında. İsterseniz bunu aşağı doğru gösterelim. Şöyle. Bu bizim yay kuvvetimiz olsun arkadaşlar. Pardon, çift yönlü yaptım. Şöyle aşağı doğru F spring olarak bunu ele alalım. Şöyle FC diyorum buna arkadaşlar. F spring. Başka bir de atmosfer basıncım var. Atmosfer basıncının oluşturacağı bir kuvvet var. Bu atmosfer basıncı arkadaşlar havadan kaynaklı. Dikkat ederseniz şurası kapatılmamış. Yani tam kapatılmış ve şurası vakumlanmış olsaydı atmosferik basınçtan söz edemezdim ama buraya havalar giriyor. Bu hava atmosfere bağlı. Atmosfer basıncı kadar bir basınç oluşuyor. Bu basınç tabii ki de bu pistonun duvarlarına vuruyor. Basınç düzgün bir şekilde, yani uniformly distributed dersek düzgün bir şekilde yayılmış olduğunu biliyoruz. Bu da tabii tam merkezden bir kuvvet oluşturacak. Kuvvetçikler olarak, basınç olarak gösterecek olsak şöyle küçük küçük oklar çizecektik değil mi? Ama ben bunu kuvvet olarak göstereyim. Sonuçta basıncı kuvvete çevirmeyi biliyorum. Basıncın bir kuvveti olacak. O kuvveti şöyle gösterebiliriz. Şuradan aşağı doğru. Bu da F ATM olsun arkadaşlar. F ATM. Bir kuvvetim daha olsun. O da pistonun kuvveti olsun aşağı doğru. Pistonun kuvvetini de gösterelim şöyle. Daha doğrusu ağırlığı arkadaşlar. Pistonun ağırlığı. O da W ile gösterelim. W piston. Bu da bir kuvvet FP olarak da gösterebilirim. Yani pistonun kuvveti ama W ağırlık olduğunu, yani kütleden çevrilmiş olduğunu anlamamız için bu şekilde göstermek de olacaktır. Yani sıkıntı olmayacaktır bu şekilde göstermemizden.
Bir de aşağıda küçük küçük basınçlar, şöyle basıncımız bu şekilde dağılmış. Bunlar da tam ağırlık merkezine alanla çarptığımızda elde edeceğimiz bir FG yani F gaz, gazın oluşturacağı kuvvet. F gaz var arkadaşlar. Tamam mı? Yani 3 tane kuvvet yukarıdan, birisi de aşağıdan. Bu kuvvetler dengeleniyor. Yani ne yapabilirim? Bir kuvvet denklemi kurabilirim. Şu an serbest cisim diyagramını bitirdim. 4 tane kuvvetim var. F net Y ekseninde diyorum. Pozitif yönde sadece F gaz var arkadaşlar. F gaz. Diğerlerinin hepsi negatif yönde. Tek tek onları da yazıyorum. F ATM. Tabii bunların değerlerini birazdan yazacağım. F S eksi F pardon eksi W piston. Şimdi bunların büyüklüklerini hesaplayalım. Önce F gazdan başlayalım arkadaşlar. F gaz, şöyle bir güzellik var. Benim aradığım şey P gaz. F gaz da P gaza bağlı. Yani burada F gazı çözümlediğimde P gazı bulabileceğim. Hatta bu denklemi P gaz cinsinden yazmak istiyorum. F gaz eşittir. P gaz cinsinden nedir arkadaşlar? Kuvvet basınç çarpı alandır. Yani P gaz çarpı alan diyebilirim. P gazı olduğu gibi bırakıyorum. Alanı açıyorum. Alan 35 santimetre kare olduğu için şöyle yazabilirim veya santimetreyi metreye çevirebilirim. İki kez çevireceğim için her çevirdiğimde 100'e böleceğim. Yani iki kez 100'e böleceğim. Bu da 10 üzeri eksi 4 ile çarp demektir arkadaşlar. P gaz çarpı 35 çarpı 10 üzeri eksi 4 metre kare. Şimdi F gazı P gaz cinsinden ve metrekare ile çarpılmış şekilde yazdım. F ATM'ye geçelim. F ATM'yi nasıl yazabiliriz? Yine kuvvet basınç formülünden elde edeceğim. F ATM eşittir pressure ATM, yani atmosfer basıncı çarpı alan. Atmosfer basıncının 95 kilopascal veya 95.000 Pascal olduğunu biliyorum. 95.000 Pascal değil de Newton, Pascal olsun. Pascal yazayım önce. Alan ise 35 çarpı 10 üzeri eksi 4 metrekare. Az önce metrekare cinsinden yazmıştık. Şimdi Pascal aynı zamanda Newton bölü metrekaredir arkadaşlar. Pascal'ı sileyim. Şöyle Newton bölü metrekare yazayım onun yerine. Metrekareler birbirini götürür. Geriye Newton kalır. 95.000 çarpı 35 çarpı 10 üzeri eksi 4'ü hesaplarsak elde edeceğimiz değer 332,5 Newton olacaktır. 332,5 Newton. İlk kuvvetimizi hesapladık. İkinci kuvvete geçiyorum. FC. FC'yi zaten biliyoruz. 150 Newton. Bunların büyüklüklerini yazıyorum. Yönlerine göre eksi artılarını yazdık zaten şurada. Bir de ağırlık kuvvetimiz var arkadaşlar. Ağırlık kuvvetini de yazalım. W piston eşittir. F eşittir MA'dan hatırlayacağınız için M çarpı G arkadaşlar. Eşittir.
O da kütlemiz yani 3.2 kilogram çarpı 9.81 metre bölü saniye kare. Kilogram çarpı metre bölü saniye kare Newton'un birimidir arkadaşlar. 3.2 kilogram çarpı 9.81'i çarpalım. Elde edeceğimiz değer 31.4 yaklaşık olarak Newton olacaktır. Yani zaten 1 Newton kuvvet nedir arkadaşlar? 1 Newton kuvvet 1 kilogramlık cisme 1 metre bölü saniye kare ivme vermek için gereken kuvvettir. Yani Newton 1 kilogramlık cismi 1 Newton 1 kilogramlık cismi 1 metre bölü saniye karelik ivmelendirme gücüne sahiptir. Zaten buradan o birim verilmiş. Newton olarak verilmiş. Kilogram ve metre bölü saniye kare birimleriyle uğraşılmış ve buna 1 Newton denilmiş. Şimdi bütün değerlerimi yazdım. Tekrar F net formülüne gidiyorum. Tabi burada bir şey unuttuk. Net kuvvetler sıfıra eşit. Daha doğrusu net kuvvetler M çarpı A'ya eşit. Bunların bir toplam kütlesi var ama ivmeleri sıfır. İvmeleri sıfır olduğu için yani hareket etmiyor veya sabit bir hızla hareket ediyor. Tabi burada yani piston silindir cihazları da bize söylemese de biz bunu termodinamik sorularında her zaman bu şekilde ele alacağız. Yani bir hareket varsa sabit hızla hareket vardır ve her zaman kuvvetler dengelenmiş haldedir arkadaşlar. Bir ivmelenme yoktur. Çünkü buradaki gaz buraları hep dengeleyecek kadar basınç oluşturacaktır. Gidip ivmelendirecek kadar bir basınç oluşturmayacaktır arkadaşlar. Şimdi kuvvet denkleme tekrar dönüyorum. Net kuvvet denklemine. Gaz, atmosfer basıncı bunların hepsini hesapladım. Sadece F gaz artı P gaz cinsinden yazacağım. Yani daha da kısaltacak olursam şöyle bir şey yapabilirim. Bakın. Eksilerin hepsini diğer tarafa atayım. P gazı yalnız bırakayım. Daha doğrusu P gaz çarpı 35 çarpı 10 üzeri eksi 4'ü yalnız bırakayım. Sonra P gazı yalnız bırakmak için 35 çarpı 10 üzeri eksi 4'ü aşağı atayım. Yani şöyle bir şey yapabilirim. P gazın formülünü çıkartabilirim artık. P gaz eşittir. Bütün kuvvetleri topla. Yani FATM artı FC artı WP bölü diğer şeyimiz neydi buraya bölü olarak gelen 35 çarpı alan yani 35 çarpı 10 üzeri eksi 4 metrekare. Şimdi bütün kuvvetleri toplayacak olursak arkadaşlar şöyle bir değerini yazacak olursak bütün kuvvetleri topluyoruz. Şurada gördüğümüz alana bölüyoruz. Elde edeceğimiz cevap Pascal biriminden olacak. Neden? Newton var yukarıda. Toplanmış bir Newton var. Metrekareye böldüm Pascal. O zaman şu an hesaplayacağım değer büyük bir Pascal gelecek. Onu da 1000'e bölerek kilopascal'a çevirebiliriz arkadaşlar. Hemen değerini yazalım.
Hesap makinesinde elde ettiğimiz değer 146.829 Pascal bölü Newton bölü metrekare, yani Pascal. Bu da eşittir arkadaşlar 146.829 kilopaskaldır. 146 tabi nokta 829 yerine 8 diyebiliriz. Kilo Pascal. Bu şekilde soruyu cevaplandırmış olduk arkadaşlar. Uzatmamın amacı biraz daha işin mantığını anlamak. Zaten bu soruyu çözmemizin amacı sınava hazırlık değil. Sınavda böyle bir şey çıkmayacak tabii ki. Bu soruyu çözmemizin amacı bir sonraki ünitelere hazırlık. Yani yaylı, piston silindirli sorular çok gelecek. Özellikle işte 4. ünitede closed system, yani kapalı sistemler ünitesinde çok gelecek. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.